Yayınları çekinmeden açabiliyorum artık, özgüven geldi. Da şu YouTube şey olacak mı acaba? Tamam. Güzelce bağlandı. Gayet güzel. Şey mi? Ee, bir daha herhalde eklemem gerekiyor YouTube chat'i. Kaldır dedim.
Bunu sürekli yapmam mı lazım?
Galiba.
Yayını durdurmadım mı?
Ee, Şey olunca, o yayın durdurulunca komple kapatıyor. Şimdi şey yapayım. Bir saniye. Şöyle kendimi
Şu an YouTube'a mesajın geldi mi oraya?
bakalım.
Orada gözüktüm yani, o yüzden. Gözüküyor mu? Küçük mü?
Çok mu küçük bakıyorum. Bir de şey kalitesi herhalde biraz ondan da şey yapıyor. Bakayım. Tamam. Ha, ben şöyle yapmıştım, bir saniye.
Hmm.
Tamam. Şu an hocam hangi şeydesiniz, internettesiniz? Bayağı şu an şeyi yiyor hocam.
bin seksen p'yi aldım.
Hı hı. Onu kısarsınız. Çünkü bayağı direkt anında yiyor hem de yani.
Hı.
İnşallah.
Okey. Bir
dört yüz seksen üç yüz altmış mı?
direkt yüz kırk dört p çekin bence.
yüz kırk dört B tamam.
Zaten siz canlı direkt buradan izliyorsunuz.
Mikrofon çok iyi.
Tamam.
Okey.
Ee, o dünkülerden şey yapmamız lazım. Şu an bir kafam karışıyordu. Ses. Ses kontrol yapmam lazım. Niye sesi ben duymuyorum? Şey değil mi? Hoparlörde değil mi? Evet. Tamam. Bir tam gaz gireyim. Sesi ayarlayalım ona göre.
Bunun önemi var mı?
Hı hı. Evet. Yani öyle çok büyük önemi yok ama şeyde gözüküyor. Etkileşimde gözüküyor.
Karşılaşma bulundu.
Sesini kısıyorum.
Tamam.
Aç.
Şimdi bir şey yapabiliriz belki hocam. Şöyle uzaktan bir bakın.
Bu şey.
Ee, Yani uzaklaşın telefondan bakın bakalım benim sesim nasıl geliyor. Az mı çok mu? Ya da direkt chat'e gelen kişi söylesin.
Sesin çok iyi geliyor.
Oyun sesi az mı çok mu?
Ne kadar kalpsiz.
Hayırlı akşamlar veya hayırlı geceler. Oyun sesi nasıl? İyi, okey. Oğlum millet niye
Biri geldi gitti.
sesi öyle hep? Sesi kapatıp niye gidiyor abi ya?
Ya,
<laughs> Aynı tepkiyi veriyorum evet.
yayın açık. Buraya çok sıkıştım.
Ha, ha, tamam.
<laughs> İçerisi.
Bakalım hemen şey yapalım. Şimdi C
Karşılaşma bulundu.
Ne kadar kalpsiz olduğumu bir bilseler.
Onların jeti kim ki bizimkiyle aşık atacak ha? Façasını alırız valla.
Tamam. Hayır. Hayır Testo Taylan. Altıma sıçtım. Koz çekemedim ya. Oturma lazım.
Götür gidecek. Ben
Siz zaten dört K görüyorsunuz. Hayır.
Ayakta kalan son oyuncu. Yakıştıramadım.
olabilir.
Ah be.
Rahatsız ediyor musun?
Yok hocam. Ben zaten değmiyor etmiyor.
Ee, bir şey mi dedin?
Niye adamların ayağına gidiyoruz ki?
Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
Doğru. Ben bu arada merhabalar dedim. Niye kimse cevap vermiyor? Niye beni dışlıyorsunuz ki?
Ben senin sesini duymadım. Duysaydım merhaba derdim.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi sağ ol sen.
Ben de iyi gibiyim. Takılıyorum. Stabil.
Aranızda müzik prodüktörü olan var mı?
Maalesef ben değil miyim?
Adam müzik prodü- prodüktörü bulmaya çalışıyor herhalde şeyde tam gazda.
Mutfak var.
İndireyim o zaman.
Aynen iyi olur.
Ne nasıl? Ama bak. Bak. Pingi görüyorsun. Pingi yüz falana çıkıyor, olmuyor bak.
Ben yüz kırk dört pingim, ben ping ekran geçeyim.
Oo altı yüz elli. Oo galiba bugün yayın yapamayacağız. Bugün yayın kapalı.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Buradan kapatsam mı ben? Buradan da kapatayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Pingim var.
Benim de ya.
Tek tabanca.
O ne lan?
Harbiden ne, adam mermi adamın içinden gidiyor mermiler ya. Şahit oldun mu?
Av vakti geldi Reyna.
Oldum. Yalan söyledim bu arada sırf üzülmesin.
Hmm, çok kötü.
Çok kötü. Olmaz.
Bu limonata bozuk mu lan? Hmm.
Aman hocam bak tarihi geçen şeyler.
Ah,
Oh yarasın.
çok ekşi lan.
İyidir iyidir, ekşi ekşi. Vandal.
Ortaokulda en çok sevdiğim şarkılardan biri Kupa Kası Sinek Valesi'ydi Teoman'ın.
Oba harbi mi?
Harbi.
Yemiş.
Sene sene iki bin on üç.
Oo.
Manitamla dinlerdik öpüşürken.
Vay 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 vay. <laughs> Ağlayacağım bak, biz öyle bir şey yok.
Vallahi.
<laughs> Biz öyle bir şeyimiz yok bak, yapma.
Şimdi baş...
Tüp içiyse bak olay çıkar.
Bu ne kardeşim ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya tüp içiymiş ya.
Efendim?
Reyna çok şanslı baba oynuyor ya.
<laughs> Ne var eğimimde? Gayet güzel. Sen benim koşarak sıkmalarıma şahit olsaydın bu sözünü geri alırdın.
Bu yarının son turu.
Harcamadık çanta yolda.
Hocam bu arada bak ben de koşarak sıkmada iyiyim ha.
Bitirelim.
Yarışırız.
Yarışırız.
Öyle.
Karşı takım full bana küfür ediyor. <laughs> Yeter diyor, koşarak sıkma yeter. Şimdi ben başlamadım, şimdi başlayacağım.
Hadi bakalım.
Adamlara üç avans verdik ya, izle şimdi.
Şu sallama olayı çok hoşuma gidiyor şey yaptıktan sonra.
Av başladı.
Galiba.
Seç geri çık.
Bak bir an bile F P S drop yiyorum ama nedenini bilmiyorum.
Anlaşıldı reis.
Bir avans daha vermiş olduk. Ultini kullan bence Reyna.
Oy.
Ultini kullan.
Çekilin yolumdan.
Ya
Ayakta kalan son oyuncu.
Anasının ama yani.
İpe dikkat et.
Kızdım ama.
Tepede olabilir.
Neon çok güzel vuruyor.
Sağında biri var.
nasıl ya?
Enti enti.
Avans vermişiz.
Adamlar iblis gibi oynuyor ya.
Taraf değiştiriliyor.
Avans avans hepsi avans.
Kanka yapacak bir şey yok. Eğim açık değil.
Neyse şimdi ben size bir rap yapayım da morallerimiz yerine gelsin.
Oba. İki, o mu tuttu iki, o gibi bir şey mi yoksa?
Hayır hayır. <laughs>
Ey, ey çarkı felek, kız pink dedi ama çıktı black gibi bir şey olabilir mi?
Hayır.
Yap, yap.
Sen varsın bu sektörde ha.
Ya bir şeyler biliyoruz.
İstediğimi alırım.
Telif, telif yiyeceğiz şimdi. <laughs>
Dedik mi?
Evet. Oğlum bak telif yiyeceğiz. Telif yemek istemiyorum.
Gözlerini kapatalım.
Yarım kalan dualar. İçeride borçlular aramızda suçlular.
Oy.
Çok ucuz
Kapatmam gerekiyor. Bir aç bir yer kapat yapmam lazım.
Let's move. Dere mahalle senden iyi kıvırtıyor yanımdaki her gele.
Oo.
Lan söyle ona. Diyeceğim.
Burada önümde bıçak atacak. Biz, biz- ateş et, ateş et, ateş et.
Arkasından olmuş.
Spike'ımız düştü. Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya abi beni nasıl gördü ya?
Tertemiz.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Evli değilim. Niye beni grubuna davet ediyor ya? Evli değilime gitsek mi, yeni mi açmazsak? Bilemedim. Evli değilime gitsek mi yoksa
Kaç kişi?
bilmiyorum ki. Yok ay. Neyse hadi gidelim. Oo.
Bir kişi daha gelmeli.
Ekip toplanmış.
Aynen. Hadi bir daha.
Ova.
Bir daha başlıyorum.
Kanka ama ben şimdi telif yiyeceğim senin yüzünden.
Niye?
Kanka ben yayındayım.
Tamam beat bana ait yemezsin.
Atma bana telif.
Sözler de bana ait.
Tamam ama bana telif atma sakın.
Rahat ol. Paylaşma bir yerde beni etiketle.
Ko-
Ye. <laughs> Gözümde yalanlar, kalbimde yaralar, manipüle edemeyen anca bizi karalar, uyulmayan kurallar, yarım kalan dualar, içeride borçlar, aramıza suçlar, çok ucuz hareketler, konum attı, let's go, akaretler,
Karşılaşma bulundu.
Hmm.
nine akaretler, let's move, deremale, senden iyi kıvırtıyor yanımdaki her gelen.
Güzel eğlenceli yapıyor bu arada. Oo.
Oğlum bu sefer de ezan okunuyor lan aziz Allah.
Aziz Allah. Aziz Allah.
Şansınıza birader.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Sen nereden yayın yapıyorsun?
Kanka ben bugünlük YouTube'dan yapıyorum ya. Biraz kitle topladıktan sonra Kick'e geçeceğim.
Hmm, güzel.
Güzel güzel. Hay maşallah. Hay maşallah. Adam şu an klavyeyi abanıyor böyle. Böyle ya şu an.
Sesi dinleme için alıyorum bunu.
Ne yapıyorsunuz ya?
Aziz Allah.
Bu şarkı tutar mı? Patlar mı?
Kanka bence çok eğlenceli yani. Tam arkadaşların arasında söylenebilecek bir şarkı.
Aynen. Ben şoparların içinde yaşıyorum da o yüzden Dere Mahalle şoparların mahallesi burada.
Evet tabii.
Diyorum ki nine akaretler. Lesmo Dere Mahalle.
Vay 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 vay.
Hı.
Adamın attığı ses efektini gördün mü? <laughs> Bu adam bir şeyler biliyor ya.
O yüzden şey yapıyor ya müzik.
Abi tam çok eğlenceli bir şey var ya, şarkısı var.
Sage'leri bende. O duvar yapsın, ben yıkarım. Ne olacak?
TikTok her bok oluk fako. Okey. Nasılsın Reyna?
İyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Aa, kanka nasıl yedi bunu ya?
Şöyle space.
Have, have, go.
Gelme gelme evine, boş ver.
Tamam git. Ben bunun linkini bulayım atayım adamı.
Körümle bir, iki, üç.
Niye?
Spike A'da düştü.
iki kişi, iki kişi Heaven.
Ee, Hat Bey aleykümselam. Şey yapabilirsin. Ee, YouTube'a direkt yaz.